Menakıbı Cihar Yari Güzin Dört Halifenin Üstünlükleri Seyyid Eyyub bin Sıddık Altıncı Menakıb Bir gün Serveri Kainat ve Mefhari Mevcudat Mevcudatın övündüğü Sallallahu Teala Aleyhi ve Sellem buyurdular ki Rüyamda ümmetim bana arz olundu. Cümlesi önümden geçip bir bir seyreyledim kiminin gömleği dizindeydi, kiminin dizinden aşağıydı, kiminin dizinden yukarıydı. Lakin Ömer'i bir gömlek ile gördüm ki yerde sürünürdü. Sahabe-i Güzin Rıdvanullahi Teala aleyhi ecmaîn dediler ki: "Ya Resulallah, nasıl tabir buyurdunuz?" Buyurdular: "Dinimi bin ile tabir ettim. Zira hilafetleri zamanı uzundur. Dini İslam dünyaya yayılır. 7. menakıb. Mesabih-i Şerif'te sahih olarak Abdullah İbni Ömer radıyallahu tealahu nıma hazretlerinden rivayet ile şöyle yazılıdır. Abdullah İbni Ömer der ki: Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinden işittim. Buyurdular ki: Uyuduğum halde bir kadeh süt ile bana geldiler. İçtim. O kadar kandım ki, tokluk alameti tırnaklarımda görüldü. Sonra artığımı Ömer bin Hattab'a radıyallahu teâlâ anh verdim. Sahabe-i Güzin, Rıdvanullahi teâlâ ecmain, dediler ki, Ya Resûlallah, ne ile tabir ettiniz? Buyurdular ki, ilm ile tabir ettim. 8. menakıb Mesabih-i Şerif'in sahih hadislerinde Ebu Hureyre radıyallahu teala an hazretlerinden rivayet edilir. Dedi ki: Resulullah'tan işittim. Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular. Rüyada kendimi etrafı örülü kuyu yanında gördüm. Bir küçük kova var idi. O kuyudan o kova ile Allahü Teala'nın dilediği kadar su çektim. Sonra İbn Kuhafe, Ebu Bekr aldı. O da o kova ile kuyudan su çekti. Bir kova ya iki kova çekmekte zayıflık var idi. Allahü Teala zayıflığını affeder. Sonra o küçük kova büyük kova oldu. Ona gırba derler. Sonra o kovayı bir kimse aldı gördüm ki bu kuvvetli ve kudretli kimse o kova ile su çekiyor. Bu su çeken Ömer radıyallahu anh idi. Ömer radıyallahu an o kadar su çekti ki kimse o kadar su çekmedi. İnsanlar o kuyu yanında bir yer yaptılar. Develer su içtikten sonra orada çöküp istirahat eder, sonra bir kere daha su içerler idi. Mesabihi şerheden, eden rahimehullahü teala beyan etmiştir ki Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Ebu Bekr teala anh, hazretlerine zayıf nisbet etmekten hilafetlerinde bir naks ve taksir olduğundan dolayı değil idi. Zira hilafetlerinde o kadar cehd ve tahammül ettiler ki diğer ümmet onun tahammülünden acizdirler. O sebepten ki Hazreti Ayşe radıyallahu anha buyurdular ki Resulullah Hazretleri öbür aleme göç ettikten sonra Araplar mürtet olup nifakı ishar ettiler, fitne çıkardılar. Babam üzerine meşakkatten ve musibetten öyle şeyler indi ki eğer büyük dağlar üzerine inseydi, dağı küçültüp dağıtırdı. Belki zayıf nisbet etmeleri buna işarettir ki Hazreti Ömer zamanı şerifinde memleket fethi fazla oldu. İslam askeri kuvvetlendi. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teâlâ anh zamanı şerifinde olan fetihten fazlaydı. idi. Çünkü Sıddık'in hilafetleri zamanı az idi. Zira iki seneden ziyade halifelik yapmıştır. Hazreti Ömer'in hilafeti on sene oldu. Bazı şarihler şerh edenler dediler ki Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem iki büyük kova buyurdukları iki sene ve birkaç gün hilafet müddetine işarettir. Allahü Teala zayıflığını affetsin, zahiren işarettir. Hazreti Ebubekr. Bekr radıyallahu teâlâ anh tarafından kusur meydana gelmesin. Ama elhamdülillah vilayetlerinde kusur etmediler. Allahü Teala zayıfı affeder. Buyurduklarının ve çi bu ola ki kuyudan su çekmelerinde olan zayıflık zamanı şeriflerinde olan irtidada Arapların mürtet olmasına ve münafıkların çokluğuna ve zekat inkar edenlerin olmasından dolayıdır. Manfiret ile dua eylediler. Ta işitenler yanında muhakkak ola ki zayıflık kendi kusuru ile olmayıp zamanın değişikliği dolayısıyladır. Dokuzuncu menakıb. Yine Mesabih-i Şerif'in Hasan hadislerinde İbni Ömer radıyallahu anhuma hazretlerinden rivayet edilmiştir. Dediler ki Hazreti Habibullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki Hak Teala doğruyu Ömer'in dili ve kalbi üzerine koymuştur. Yani hakkın açığa çıkması ve yayılması onun mübarek lisanları ve kalpleri üzerinde sabit ve orada yerleşmiş ve ondan zuhur eder. Yine o hadisi i şerifin akabinde varit olmuş ki, Hazreti Ali kerramallahu buyurdular ki, biz Ömer'in söylediğinin hak olduğunu, kalplerin onun sözüyle sükun bulduğunu uzak görmezdik. Yani biz uzak sanmazdık ki, Hazreti Ömer konuşur, o şeyle ki müstehaktır. Nefsler onun üzerine sükûn eder. Kalpler onun üzerine mutmain olur.'' hak olan, doğru olan söz, onun lisanı üzerine yerleştirilmiştir. Onuncu menakıb. Yine mesabih şerifin Hasan hadisi şeriflerinde Cabir radıyallahu taala anh hazretlerinden rivayet edilmiştir. Cabir radıyallahu anh dedi ki Hazret Ömer Ebu Bekr hazretlerine radıyallahu taala anhüma, dedi ki: Ey Resulullah'tan sallallahu teala aleyhi ve sellem sonra insanların en hayırlısı. Hazreti Ebubekir radıyallahu teala an buyurdular ki: Agah ol ya Ömer. Sen bana böyle söyledin ise vallahi gerçektir ki Resulullah'tan sallallahu teala aleyhi ve sellem işittim. Buyurdular ki Ömer'den hayırlı bir kimse üzerine gün doğmamıştır. Yine onun devamında Ukbe bin Amir'den nakledilir ki Hazreti Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular. Eğer benden sonra peygamber gelmek ihtimali olsaydı Ömer bin Hattab peygamber olurdu. 11. menakıb Yine Mesabih'in Hasan hadislerinde Büreyde'den radıyallahu teala anh rivayet edilmiştir. Büreyde radıyallahu teala anh haber verdi ki Hazreti Resul Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem gazaya çıktılar. Gazadan salim ve ganimetler ile döndükleri vakitte siyah renkli bir cariye gelip dedi ki: Ya Resulallah, ben nezretmiştim ki Allahü Teala Hazretleri eğer seni salim ve ganimetler ile geri döndürürse senin huzurunda def çalayım ve teganni edeyim. Habibullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki eğer nezretmiş isen def çal. Eğer nezretmemiş isen çalma. O cariye başladı def çalmaya. O sırada Ebu Bekr radıyallahu teâlâ an hazretleri geldiler. O cariye def çalmayı kesmedi. Sonra Hazreti Ali radıyallahu teâlâ an geldi. Yine cariye susmadı. Sonra Osman radıyallahu teâlâ an geldiler. Cariye yine defi kesmedi. Ondan sonra Hazreti Ömer radıyallahu teâlâ an geldiler hemen cariye sükût edip defi yere koyup üzerine oturdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Muhakkak şeytan senden korkar ya Ömer. Ben otururken bu cariye def çaldı. Ebu Bekr geldi, yine çaldı. O vakit ki sen geldin, defi yere atıp, üzerine oturdu. 12. Menâkıb Yine mesabih Şerif'in Hasan hadislerinde Ayşe Sıddika radıyallahu teala anha hazretlerinden rivayet edilmiştir. Buyurdu ki: Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri oturmuştu. Bir gürültü ve çocukların seslerini işittik. Hazreti Resul Ekrem kalktı. Baktı ki Habeşiler raks ederler. Uşaklar etrafında seyrederler. Bana dedi ki, Ya Ayşe, gel seyreyle. Ben de vardım. Çenemi, Hazreti Peygamber'in omuzu üzerine koyup, mübarek omuzu ile mübarek başının arasından seyretmeye başladım. Bir müddet sonra bana buyurdular ki, Doymadın mı? Hayır, doymadım dedim. Muradım bu idi ki, daha göreyim. Resulün yanında ne miktar kıymetim vardır bileyim. O sırada Hazret Ömer, radıyallahu teala an çıka geldi. Hemen halk Habeşilerin etrafından dağıldılar. Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki: Muhakkak görürüm ki cinnin ve insanın şeytanları Ömer'den kaçarlar. Ayşe-i buyurdular ki: ben de geri döndüm. <laughs>